Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. İstanbul Times T V olarak Türkiye'nin bütün şehirlerini geziyoruz. Bugün de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun memleketi Trabzon'dayız. Burası Trabzon Uzun Sokak merkezde. Ee, adeta İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi kalabalık ve trafiğe kapalı bir cadde. Seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım başkanın memleketinde neler söyleyecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Trabzon Uzun Sokak'tayız. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu'nun memleketi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor bir genç olarak?
Ben siyasetten anlamam. Sen konuşmak ister misin? Belediye başkanı geliyor. Ne gelecek abi baş?
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Başarılı siyasetçi.
Başarılı bir siyasetçi geliyor.
E, siyasetçi.
Bir siyasetçi geliyor.
İş bilmezlik mesela.
İş bilmezlik. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Trabzon Uzun Sokaktayız. İstanbul'dan geldik.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma ne geliyor?
Belediye başkanı.
Belediye başkanı.
Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklıma ne gelecek? Düzgün bir adam değil.
Düzgün bir adam gelmiyor.
Değil, gelmiyor.
Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Çok iyi bir adamdır.
Siz Trabzonlu musunuz?
Hayır, ben Konyalıyım.
Konyalı. Ha.
Ekrem İmamoğlu deyince önce Trabzonlu.
Evet.
Yani bizim toprağımız diyelim. Yani yönetimini seviyorum.
İyi yöneten bir insan. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İstanbul.
İstanbul. Geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Hiçbir şey gelmiyor.
Recep Tayyip Erdoğan deyince?
O da artık her şeyini kaybetti. Bitti yani.
Tamam. Soralım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bizim hayatımız siyaset. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biraz gelin.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ee, Trabzon geliyor.
Trabzon geliyor.
İstanbul Belediye Başkanı ne gelecek?
Tamam. Tay
Ya Ekrem Bey sevdiğim bir abimiz. Trabzonlu kendisi. Ee, ya ileri görüşlü bir insan.
İleri görüşlü geliyor.
Yani. Evet.
Evet.
Hangi ilçeden?
Çağlayan.
Çağlayan'dan. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ekrem İmamoğlu deyince çok güzel bir şeyler geliyor.
Güzel bir şeyler geliyor. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu duymadım.
İmamoğlu duydun mu? Sen Trabzonlu musun?
Evet, Trabzonluyum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı duydun mu daha önce?
Yok.
Duymadım. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu deyince aklıma adalet, dürüstlük, doğruluk, eşitlik geliyor.
Geliyor. Nasılsınız?
Ben İzmir'de yaşıyorum. Teşekkür ederim.
Asıl Trabzonlu musunuz?
Aslen Akçaabatlıyım.
Akçaabat, ha gittik oraya dün. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Aklıma Dürüst bir Karadenizli.
Ekrem Bey de Akçaabat'ı değil mi?
Tabii hemşerim benim o.
Peki, dürüst bir Karadenizli.
Ha diyeceksin ki hemşerim olması önemli değil. Tayyip Bey de hemşerimiz değil mi? Öyle ya da böyle ama e, öteki e, adaletten yana.
Adalet önemli.
Fakirlerin yanında.
Her şeyin başı otuz kırk liraya yemek veriyor.
E, yani yaptıkları onun icraatı nasıl bir kişi olduğunu gösteriyor.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Diyorlar ki Trabzon erkekleri kadınlardan korkuyorlar, doğru mu?
Kişiye göre değişebilir, bilemiyorum.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Hiçbir şey gelmiyor.
Ben ne diyeyim yani?
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? İlk soru.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor yani.
Teşekkür ederim.
Trabzonlu muyuz?
Trabzon Çayırbağ.
Çayır?
Çayırbağ.
Tamam, Çayırbağ. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Milliyetçilik geliyor.
Milliyetçilik.
Sen nasılsın?
Çok teşekkür. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Duydun mu?
Abim, Ekrem İmamoğlu deyince <laughs> ekonomi geliyor.
Ekonomi.
Evet abi.
Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Abi Recep Tayyip Erdoğan deyince krallık geliyor.
Krallık. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi zamlar geliyor.
İmamoğlu.
Evet abi.
İmamoğlu ülkeyi yönetmiyor, belediye yönetiyor.
Teknoloji falan geliyor.
Teknoloji. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Trabzonlu musun?
Trabzonluyum.
Neresinden?
Merkez.
Merkez. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi o kadar siyasetten uğraşan bir insan değilim.
tamam,
İstanbul geliyor.
İstanbul. Arkadaşım.
İyiyim dayı, sen nasılsın?
Sağ ol. Ee, Trabzonlu musun?
Yok, Ağrılıyım.
Ağrı'ya selam. Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Aklıma İstanbul gelir.
İstanbul geliyor. Aklınıza ne geliyor?
Kürt sevdalısı. Kürtleri seven bir insandır.
Tamam. İmamoğlu deyince. Biz gazeteciyiz. Hiçbir partiyle alakamız yok. İstanbul'dan geldik, biraz sonra gideceğiz.
Hiç Ekrem İmamoğlu.
E, duydun mu ismi?
Duydum.
Tamam, iyi bir şey mi geliyor, kötü bir şey mi geliyor, ne geliyor?
Yorum yapamayacağım.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya işte biz, ben İstanbul'da oturan biriyim, İstanbul'un belediye başkanı.
Ekrem İmamoğlu iyi bir insan geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor aklına?
<laughs> Ya şimdi öyle bir soru sordu ki kardeşim, güldürdün beni. Cevap vermekte zorlanıyorum. Ya ben emekliyim kardeşim, başka bir şey söyleyecek halim yok.
Kaça gidiyorsun?
Yediye.
Trabzonlu musun?
Evet.
Ekrem İmamoğlu diye birisini duydun mu?
Hayır.
Hayır. Peki abi, Ekrem İmamoğlu deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Herhangi bir şey geldiği yok.
Deyince aklınıza ne geliyor? Ekrem İmamoğlu.
Başarı geliyor.
Başarı geliyor.
Evet.
Trabzonlu muyuz?
Hayır değilim.
Peki. Nasılsın kızım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Yediye geçtim.
Hangi okul?
Cudi Bey.
Çok güzel. Peki Ekrem İmamoğlu diye birisini duydun mu?
Evet.
Kim?
Ee, bildiğim kadarıyla C H P'nin e, belediye başkanı. İstanbul'un. Evet.
Peki aklına ne geliyor Ekrem İmamoğlu deyince?
Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklıma belediye, belediye geliyor.
Başarı
İşte böyle insanların oy vermesi tarzı falan geliyor.
Geliyor. Belediye başkanı Büyükşehir İstanbul'un. Duydun mu daha önce ismini?
Yok abi, duydum duydum.
Gördüm abi.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince Trabzon abi.
Trabzon geliyor.
Evet.
Peki Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Tayyip Erdoğan bizi batırdı abi. Tayyip Erdoğan. Kötü abi.
Batırdı. Merhabalar.
Merhabalar.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
İstanbul Belediyesi.
İstanbul Belediyesi. Trabzonlu musunuz?
Evet.
Hangi ilçeden efendim?
Tonya.
Tonya. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İyi, iyi bir insan olduğunu duydum.
Geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim aklınıza?
Recep Tayyip Erdoğan artık orayı daha karıştırma kardeşim.
Tamam.
Buna.
Peki ilk seçimde AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu, hangisine oy verirsin? İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Çok bozuk.
Bozuk. İmamoğlu karşında olsa bir şey sorar, bir şey ister miydi? Ne diyorsun İmamoğlu'na? Bir şey sorun olur mu?
Hiç karşılaşmadım. Tabii ki.
Seni dinliyor, ne dersin?
Ee, o e, İmamoğlu, ben Çinikköy'ünde. Eşim Çinikköylüydü.
Evet.
İmamoğlu bizim karşımızda.
Cevizli.
Evet.
Ben gittim oraya.
Ee, ama kendisiyle hiç karşılaşmadım.
Mesela seni dinledi. Ne söyleyeceksin? Dinlerse seni. Dinliyor bu videoyu, dinleyecek.
Ya bizim şu köyümüzde çok böcekler oldu. Bu sene fındığımız olmadı. Şey yapamadık. O zaten gerek e, görevini yapıyor.
O zaman selam olsun Ekrem Başkan'a. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Gel abi sen de.
Trabzon.
Trabzon. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Çok şey geliyor.
Tamam.
Sağ ol.
Trabzonlu muyuz?
Evet.
Hangi ilçe?
Akçaabat.
Selam olsun Ekrem Başkan ilçesi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem Bey.
Ekrem Bey mi geliyor? Peki Erdoğan deyince ne geliyor?
Yani onu gördük yirmi iki sene bir, bir, bir göründü.
Hiçbir şey gelmiyor.
Tamam.
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi e, İstanbul'un başkanı değil mi?
Eyvallah.
Vallahi İstanbul'un Belediye başkanı.
Be başkanı. Evet, Türkiye bizim efendim. Nasılsınız?
İstanbul medyası deyince İmamoğlu'nun...
Yok yok, nasılsınız? Biz Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Ne mi geliyor?
Evet, evet.
Yaptığı işler aklıma geliyor. Ne yaptı?
Söyle, biz konuş biz.
Size soruyorum, ne yaptı?
Biz soramayız efendim. Bir şey yapmadı, başarısız.
He. Hayır, size soruyorum ben.
Efendim ben söyleyemem ki, ben program yapıyorum. Ben fikir belirtsem olur mu?
Ama burada insanları İmamoğlu'na yönlendiriyorsunuz.
Olur mu?
Neden?
Hayır, Bakın ben sizi yönlendirdim mi?
Hayır, yönlendir...
Yok, bir aklınıza ne geliyor?
Şu İstanbul medyasının burada ne işi var?
Ya medya değil, biz Türkiye geneline gaz yayın yapıyoruz.
Times Times diyorsun, bak.
Tamam, Bizim belediye alakamız, biz gazete olamaz mıyız? yani Türkiye gidemez miyiz?
Olursunuz ama İmamoğlu'nu savunaraktan
Türkiye savunmuyorum, ben gazeteyim. kırk yıllık gazeteciyim, İmamoğlu'yken ben vardım.
Peki niye İstanbul'da yapmıyorsunuz da burada yapıyorsunuz?
Ya yapıyorum, ben Türkiye'de yapıyorum. Trabzon benim memleketim değil mi? Gelemez miyim? Yasak mı? Ben her yere gidiyorum. Ama Malatya'da gidiyorum.
Ama Şu şu yaptığınız değil, bak mesela Ekrem İmamoğlu yazmışsın oraya.
Denizli'de her yere gidiyorum. Efendim Erdoğan'a da sormuşuz. AK Parti'de sorunca biz hepsini sormuşuz.
Tamam.
Biz ayrımcılık yapmıyoruz.
Tamam.
Yani diyoruz ki birinci sorumuz Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ne mi geliyor?
Evet.
Hiçbir şey gelmiyor.
Tamam. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza ilk gelen şey Yapmış olduğu heykeller geliyor.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Trabzonlu muyuz?
Evet.
Hangi ilçeden?
Ortahisar.
Ortahisar. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Boş.